Merhaba sevgili gönül dostları. Aklınızdan bir niyet tutun. Bir ve ikinci deste. Ona göre destenizi seçin. Tuttuğunuz niyete dair size cevap gelsin. Birinci desteği seçenler. Hasat. Yeni bir başlangıç, geçmişten sıyrılıvermek. Düşüncelerini, hayallerini bir şekilde hayata geçirebilmek için geçmişten ders çıkartıp artık onu serbest bırakmanız gerekiyor. Çünkü yeni başlangıçlar için yeni düşünceler, yeni aktivasyonlar, yeni fikirler oluşturmanız gerekiyor. Hasadını toplama zamanı gelmiş. Evren sizi destekliyor. Başlama zamanı 1 ve 15. Toplamı zaten 7. Bir şeyleri 1, 1, 5 olarak hesaplıyoruz. Bir başlamaktır. 7 sezmek, sezinlemek. Siz bir şeyleri sezinliyorsunuz zaten. Geçmişe dair ne kadar yük varsa bu sizin sırtınızda zaten fazlalık. Bunu bırakmanız gerekiyor ki gerçekten şimdiye kadar hayatınızda dönüm noktası yaşadığınız ve bu dönüm noktasında tam alacağınız, hasadını alacağınız konuları geçmişteki yüklerinizden dolayı alamadığınızın farkındasınız. Artık geçmişi geçmişte bırakıp yeni hayat yolculuğuna başlama zamanı gelmiş sizin için. Bunu size evren, sistem hatırlatıyor ve ruhunuz, benliğiniz, kişiliğiniz hatırlatıyor. Yeni bir başlangıç için yeni bir serüvene, maceraya hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın. İkiyi seçenler. Oh. Burada her ikisi de geçmiş ve gelecekle bağlantılı. Geçmiş ve gelecek, taze başlangıç, dönüm noktası. Artık bir şeylere başlamanın zamanı. Geçmiş ve geleceğe dair bir şeyleri geçmişten ne ders çıkardınız? Buradan ne öğreti kazandınız? Sizin yük olarak değil de öğreti olarak düşünmeniz gerekiyor. Taptaze, yepyeni bir başlangıç için sizin dönüm noktanız olduğunuzu ve burada geçmişten aldığınız derslerin yeni başlangıçlar için size öğretisi olması gerekiyor. Bunu size hatırlatıyor. Çünkü burada 26 ve 36 rakamıyla, sayılarıyla sizin karşınıza geçiyor.
Sizin hayatınızda yapmanız gereken geçmişi acı olarak değil de geçmişten topladığınız bilgiler, donanımlar ve bilgeliklerle yeni yaşam döngüsüne başlamanız gerektiğini hatırlatıyor size. Çünkü dönüm noktasındasınız, bir geçiş kapısındasınız, bir büyüme evresindesiniz, bir level atlama seviyesindesiniz. Bu seviyeyi değerlendirmeniz gerekiyor. Olgunlukla karşılamanız gerekiyor. Bu dönüm noktasını iyi değerlendirirseniz geçmişinizden getirdiğiniz yük değil, bilgi ve deneyim olması gerekiyor. Bunu size hatırlatıyor. Kişiliğiniz, evren, sistem bunu hatırlatıyor. Eğer burayı başarıyla geçiş yaparsanız yeni başlayacağınız işiniz, ilişkiniz, dönüm noktanız her neyse burada size geçmişten getirdiğiniz deneyim ve bilgiler daha kolaylıkla, daha iyilikle, daha aydınlatıcı olacağını hatırlatıyor size. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.